Atapark'ta belediyemiz tarafından bir sehir kulesi inşaatı başlatıldı. Bu kule 70 metreden 48 metreye indirildi yüksekliği. Siz bu kule inşaatını nasıl değerlendirirsiniz bir Uşaklı olarak hocam?
Şimdi bu kule ne amaçla yapılıyor onu bilmiyorum. Yani sehir kulesi ise adı, bu kulenin tepesinde insanların çevreyi seyredebilecekleri gezinti yeri, teras falan olması gerek.
Evet, restoranı olacak, seyir
Restoran olacak. Yani bana göre çok zararlı bir şey değil. Ankara'da Atakule var benzer konumda olan. Yani herhalde birileri çıkıp buradan bir yerleri seyredebilir.
Çevrede, evet.
Belediye bunu ihtiyaç olarak duymuşsa yapabilir.
Çevrede oturanlar rahatsızlıklarını iletiyorlar. Evlerinin içinin BBG evine döneceği endişesindeler. Çünkü burada teleskop olacak, dürbün olacak diyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Rahatsız olmaları gerekir mi insanların?
Vallahi ya evin içinin seyredilmesini istemeyen insanlar perdedir, tüldür, bir şeyler çekerler. Bu bir önlemdir bir. İkincisi, yani oraya çıkıp da ben falancanın evini gözetleyeceğim diye bir düşüncede olamaz insanlar. Ben öyle düşünüyorum en azından. Yani bu konuda ön yargılı olmamalıyız. İnsanlarımız o kadar kötü düşünceli falan değil. İşte casus filmlerinde falan benzer şeyler olur. Herhalde herkes kendisini dedektif ya da casus olarak nitelendirmeyecektir. Böyle bir şeyin böyle çok bir sakıncası olacağını düşünmüyorum.
Evet. İnsanların evini izlemek niyetinde olan insanlar çıkar.
Valla yani her milletten insan var denir ya, tahminim olur.
Hı hı. Her niyetten insan da olabilir.
Yani olur. Büyük ihtimalle de olur öyle şeyler.
Evet, bu
Çünkü Uşak'ta artık yani sırf Uşaklı olarak değil de bayağı bir insan çokluğu, dışarıdan gelen insan çokluğu çok.
evet. Uşak'ı olumlu anlamda ekonomik ya da kültürel olarak olumlu anlamda etkiler mi sehir kulesini?
Hayır, etkileyebilir. Olumlu anlamda etkileyebilir ama dediğiniz gibi eğer o tür insan da çıkar yani bu sonuçta. Çıkar.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi günler.
Evet.
Var tabii ya. Millete toplanıyorlar cumartesi pazar.
Evet.
Herkes eğleniyor.
Hı hı.
Güzel bir şey.
Yüksekliği 70 metreden 48 metreye indirildi kulemizin.
Onu bilemem. Onu yetkililer bilir.
Evet.
Biz onu <laughs> karışamayız.
Hı hı. Bu civarda oturanlar evlerinin BBG evine döneceği endişesindeler. Evlerinin bu sehir kulesinde bulunacak dürbün, teleskopla evlerinin içinin izlenebileceği endişesindeler. Olabilir mi böyle bir şey?
Olmaması lazım ya. Öyle şey olur mu?
Evet.
Evlerin içinden izlenmesi için.
Evet.
Olmaz.
Sizce olabilir mi efendim bir ev hanımı olarak?
Olmaması lazım.
Olmaması.
Olmaması lazım.
Mahallede oturanlar, bu civarda oturanlar da böyle bir endişe taşıyor.
Ya tamam, endişelenmekte haklıdırlar da ama olmaması lazım.
Evet.